Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bere yapımını anlatacağım. Şöyle ipimin markasını göstereyim. Hemen şuradan ip numarasını ve metresini. Renk numaramız bu şekilde. Şöyle daha net göstereyim. Metremiz hemen 100 gram 250 metre. Şiş numaramız 3,5 numara. Ve ipimizin rengi de bu şekilde. Öncelikle ben şöyle göstereyim. 2 düz 2 ters şeklinde ördüm. Şu şekilde katlanacağı için şöyle katlanacak. Onun için bir işlem yapmadığım için videomu daha fazla uzatıp vaktinizi almamak adına ön hazırlık yaptım bu şekilde. Hemen ilmek sayımıza bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94 tane ilmekle başladım. 94 ilmekten hemen şöyle mezurumdan boyunu da göstereyim. Şu şekilde boy olaraktan tam 12 santim. 12 santim boyunda. Buradan sonra yapacağım işlemi birlikte yapalım. 12 santime kadar 2 düz 2 ters şeklinde ördüm. İlmek sayımda 94 ilmek. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Burada ben kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmek bıraktım. Çünkü bu şekilde buradan dikim yapmak için. Hemen burada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi düz olaraktan ördüm. Arada iki tane ters ilmeğimin ilkini düz ördüm ve 3 tane ilmeğimi düze çevirdim. Tekrardan bir ters, iki düz ve aradaki ters ilmeğimin bir tanesini geri tekrardan düze çevirdim. Bir ters. Yani aralarda birer tane ters bıraktım. Tekrardan Bir ters, 1, 2 düz. Aradaki iki tersimin bir tanesini tekrardan düze çevirdim. 1, 2 ve 3. Tekrardan ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz ilmeklerimizi. 2, 3, 1 ters. 1, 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 2, 3, 1 ters. 3, 1 ters. 1, 2, 3. Buradaki kenardaki ters ilmeğimizi de düz yapıyoruz. Ve kenar ilmeğimi. Burası şu şekilde katlanıp iç kısma katlanaraktan tutturacağız bu şekilde. Hemen yine örgümün arka yüzüne geçtim. Arka yüzünde de yine 3 ters bir düz yapacağız. Tersi olduğu için 3 düz, 3 ters 1 düz, pardon. 3 ters 1 düz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Atkısını da yaptım ben. Atkısını da burada. Onun yapımı bu şekilde. 2 düz 2 ters şeklinde yaptım bunu da. Lastiği gibi atkımızı 2 düz 2 ters yaptım. Beremizin de yarısına kadar 2 düz 2 ters, yarısından sonra 3 düz 1 ters şeklinde devam ediyor. Şu anda arka yüzünde olduğum için 3 ters 1 düz örüyorum.
Evet. Kırmızı olduğu için hafif şurada bir belirginlik var. Ben biraz öreyim. İlerletelim. Sonra süslemelerini ve atkısını şu şekilde buralarına, uç kısımlarına pompon yapacağım. Beremizin de üst kısmına pompon. Ben biraz öreyim, hem santimini tam net olaraktan hem de süslemesini birlikte yapalım. Evet, bu şekilde tamamladım. Hemen şu şekilde bu kısmında santimini vereyim. Şöyle tam 24 santim. Hemen şu şekilde bitiş yeri ve başlangıç yeriyle birlikte tamamı 24 santim. Lastiğimiz de 12 santimdi. Şöyle göstereyim. Şu şekilde 12 santimdi. Bu 12 santimin 6 2'ye böleceğiz. 6'sı katlanacak, 6'sı üstte kalacak. Şu şekilde <clears throat> 2'ye katlanacağı için 6 6 olacak. Hemen birlikte kesimimizi yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi birlikte kestim. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde 2 2 keserekten devam edelim. Bu şekilde. Ön yüzünden bütün ilmeklerimizi 2 2 keserekten devam ettik ve son ilmeklerimize geldik. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde hemen örgümüzün arka yüzüne. Örgümüzün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde şöyle hemen 3 tane ilmeğimi birlikte. İlkinde 2, ikinci sırada 3. 3 3 şeklinde ilmeklerimi topluyorum.
Şöyle sıkalım, boşluklar kalmasın. Şöyle ilmeğimizi yaklaştırıp sık tutalım ki burada gevşek yaparsak açıklık olur. Bakın şu açıklığı kapatalım. Sıkalım. Buraya zaten pompon gelecek ama yine de sıkı yapalım. 3 3 şeklinde bütün ilmeklerimizi topluyoruz. Ön yüzde 2 2 topladım. Arka yüzde 3 3. Son ilmeklerim. Burada sona 2 tane kaldı. İkisini birlikte aldım. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine tekrardan bu şekilde 3 3 topluyorum. Tekrar 3, tekrar 3 ve kenar ilmeğim. Hemen örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzde de hemen kenar ilmeğimi alıyorum. Yine ilk 3 ilmeğimi birlikte 1'e düşürüyorum. 1, tekrar 3 ilmeğimi birlikte 1'e düşürüyorum. Hemen geri ön yüze geldim. Bu şekilde şu arkadaki ilmeğimi hemen ortadaki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum bu şekilde. Tekrar iki ilmeğimi de birlikte kapattım ve tamamlamış olduk. Hemen şöyle şişimi bırakayım. Gördüğünüz gibi bakın toparlandı. Buraya da pompon. Hemen dikme işlemine geçelim. İğnemizi, ipliğimizi hemen hazırlayalım.
Şu ilmeğimin içerisinden dikeceğim ipimi geçirdim. Hemen şöyle ters yüzünü çeviriyorum. Aslında ters yüzü de güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Ters yüzü de ayrı güzel oldu. Hemen şu şekilde birleştirip ilmeklerimi karşı karşıya bu şekilde evet açıldı. Hemen tekrar karşılıklı bu şekilde sıra sonuna kadar dikelim. Şöyle ilmeklerimizi karşılıklı karşılıklı şekilde. Evet, bu şekilde tamamladık. Şöyle hemen şöyle lastiğimizi ikiye katlıyoruz. Bunu da bu taraftan diğer ipimi takayım. Hemen şöyle bakın. Şu önce olmazsa şöyle bir dikişle birlikte tutturalım. Şu şekilde. Ondan sonra bu şekilde fazla burayı sıkmayalım. Şöyle fazla gerneştirerekten yapalım ki ne? Burada esneme payı verelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın fazla sıkmayalım. Şöyle tamamlayalım. Şöyle hemen ipimiz içerisinde kalsın. Hemen tığımızı tekrar içerisine alalım.
Şu ipimizi de hemen burada tamamlamış olduk. Hemen yüzünü çevirdik. Beremizin bitmiş hali bu şekilde. Hemen şöyle pomponlarımızı da ister iğneyle de dikebilirsiniz. Ben bu şekilde tığıyla tutturmamı yaptım. Tekrar şöyle dolandırayım. Evet. Pomponumuzu da tamamlamış olduk. Sıra atkımıza geldi. Atkımızın boyu şöyle hemen tekrar göstereyim, olmazsa size de iki kat hali. Hemen şöyle mezromu açayım. Tam 50 santim. Şöyle göstereyim. Yani 1 metre. Tamamı 1 metre. Hemen iğnemiz nerede? İğnemizi alalım. Şu diğer ipimiz de şöyle, şu daha uzun, şunu yapalım. Bir tanesini birlikte yapalım. Diğerini videomu fazla daha uzatmamak adına sizi oyalamamak şu şekilde şöyle bir ilgi yapalım. Hemen bu şekilde ilgiledik. Hemen karşıdan şu şekilde Tutturalım hemen karşı köşeye. Pomponumuzu da buradan yerleştireceğiz. Aslında bunu şu şekilde dikelim. Daha sağlıklı olur. Şuradan geçirip kendi ipi biraz ince. Bu şekilde tutturayım. Tekrar bir daha içerisinden geçip karşı taraftan çıkartıp pomponumuzu bu şekilde yerleştirmiş olduk. Diğer tarafında yapıp hemen geliyorum ben. Evet, atkımızda beremizde bu şekilde tamamladık. Tekrardan sıkıladım. Üzerindeki iple pek sağlıklı olmuyor. Çocuklar çekip koparmasın diye daha bir kendi ipiyle sıkıladım. Bu pomponları da kendi ipiyle dikmedim. Pek sağlıklı olmayacağı için kalan kendi atkının ipiyle, pomponun üzerinde beyaz iple dikmedim. Daha sağlıklı olması için, sağlam olması için. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir.